Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir çatıya çıktık. Anten ayarlıyorum. Şöyle yanaş şu cihaza doğru. Şu anda seviyemiz yüzde yetmiş civarında, yetmiş yetmiş beş arasında gidip gide geliyor. E, konteyner olduğu için şuraya dön. E, konteyner olduğu için sallantı oluyor, ondan oynuyor. Şimdi ben e, şu hassas ayarlarımı falan bir yapayım. Ona göre sallantıyı kesmeye çalışacağız. Bunu yapan arkadaş sanırım bunu sıkmamış ya da rüzgarla gevşemiş. Şimdi seviyemiz yüzde seksenlere kadar çıktı. Ama hala bir sallantı var. Rüzgardan dolayı. Bu da çok sağlam olmadığı için muhtemelen demir çıkması lazım normalde buraya kaynaklı. Şu anda görüntümüzü aldık. Hatta şöyle yapayım. Buradan bir çıkayım ben. Direkt sayfaya düşelim. Bak şu anda görüntümüzü aldık zaten. Show T V çekiyor. Seviyemizi de görebilirsiniz. Yani şu anda görüntümüzü aldık. Dön bana. Böyle uydu muydu e, ayarları yapıyoruz arkadaşlar. Genelde bu tür işleri videosunu almıyorum ben. Şu anda hassas ayarını yaptım. Ee, başka videolarda görüşürüz. Burası dağ başında bir yer. Şöyle bir dön etrafa. Dağ başında bir yer. Dağ başını duman almış. Dön bana doğru abi.
Gümüşdere durmaz akar. Göstereyim abi.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bas kırmızıya kapat.